Bildiğiniz üzere Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Meral Akşener'in takdirleriyle İYİ Parti'mizde demokrasinin gereği örnek bir karar alınmış ve aralarında şehrimizin de bulunduğu on sekiz ilde ön seçim teşkilat yoklaması gerçekleştirilmesi uygun görülmüştür. Biz İYİ Parti ailesi olarak seçimlerin ilk turunda Millet İttifakı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun büyük bir oy farkıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı olacağına eminiz. Üyelerimizin teveccühüyle Eskişehirli seçmenimizin önüne en iyi milletvekili listesiyle çıkacağımızdan kuşkumuz yoktur. Partimizde gerçekleştirilecek olan bu demokrasi şöleninin tüm şehrimize, ülkemize iyiliklerin kapılarını açmasını temenni eder. İYİ Parti ailesi olarak tüm Türkiye'de olduğu gibi Eskişehir'de de emsali görülmemiş bir başarı elde edeceğimizi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndereceğimiz milletvekillerimizin şehrimizi en iyi şekilde temsil edeceğini şimdiden taahhüt eder. Teşkilat yoklamasında listelerde yer alan birbirinden değerli milletvekili aday adaylarımıza başarılar dilerim.